Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf coğrafya dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada dokuzuncu sınıf coğrafyada adım dokuz İç kuvvetler bir konusuna başlayalım. Giriş yapalım sistemimize. dokuzuncu sınıf coğrafya diyoruz ve adım dokuzumuzun bulunduğu sayfaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iç kuvvetler konumuz iç kuvvetler. Şimdi iç kuvvetleri biz iki kısma ayırdık. İç kuvvetler bir, iç kuvvetler iki şeklinde. Şimdi dünyanın iç yapısı dediğimiz zaman arkadaşlar, şimdi dünyamızın iç yapısını insanlar bu dünyanın iç yapısıyla ilgili bilgilere neye dayanarak sahip olmuşlar? İlk önce bunu bulacağız. Deprem dalgalarını, volkanik malzemeleri, kayaçların yapısını, maden aramaları sırasında yapılan kazılar ve püskürük kayaçları inceleyerek dünyanın yer kabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere üç kısımdan, üç farklı katmandan oluştuğunu tespit etmişler. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken şu. Dünyamızın iç yapısına tabii ki direkt olarak inebilen olmamış. Yer kabuğu, manto, çekirdek. üç tane katmanımız var. Yer kabuğu yaklaşık otuz beş kilometre kalınlıkta. otuz beş kilometre kalınlıkta. En derin çukuru yaklaşık on kilometre ile Ruslar açmış. Ruslar, o da maden aramaları için yapmışlar bunu. Daha sonra kapatıyorlar zaten orayı. Arkadaşlar hani on kilometreye kadar en fazla açılan çukur bu da. Hocam biz nereden biliyoruz mantoyu, çekirdeği diyecek olursanız hemen de şunu diyoruz. Deprem dalgaları, volkanik malzemeler bize yerin iç yapısı hakkında en önemli bilgi veren kanıtlardır. Onun dışında kayaçlar yapısı, maden aramaları ve püskürük kayaçlarda bilgi verir. O zaman demek ki buradan öğrendiğimiz dünyamız içeriye doğru üç katmandır. Kabuk, manto, çekirdek. Kabuk, manto, çekirdek. Yer kabuğu bizim zaten üzerinde bulunduğumuz, yürüdüğümüz, ev yaptığımız yerler. Onun altı mantodur, sıvıdır ve onun altı da çekirdektir zaten. Şimdi ilk katmanımız yer kabuğu, yani litosfer, yani taş küre. Yerin üst kısmında en ince, en hafif ve yoğunluğu en az olan katmanıdır. Yani dünyamızın dış kabuk kısmı yer kabuğu, taş küre, litosfer. O zaman yeryüzüne itibaren yetmiş kilometre derinliğe kadar uzanıyor ki ortalaması otuz beş kilometredir. Bileşimleri ve yoğunlukları farklı. İki katmandan oluşuyor yer kabuğu. Birisi siyal, diğeri sima. Demek ki kabuk da ikiye ayrılıyormuş gençler. Siyal, sima. Siyal Kıtasal kabuk siyal, onun altındaki sima okyanusal kabuk. Si'ler burada silisyumu ifade ediyor. Al alüminyum, sima silisyum, magnezyum elementlerinden oluşmuş siyal, sima. Arkadaşlar üstteki siyal mi sima mı? A harfi önce geliyor alfabede. O zaman siyal üstte. O zaman evler siyalde yer alıyor. Onun altında sima var. Onun altında da manto var. Şimdi bakalım siyalden bir başlayalım. Bileşiminde silisyum ve alüminyum olduğundan bu ismi almıştır. Söylemiştik. Yoğunluğu iki nokta yedi gram bölü santimetre küptür ve yoğunluğu en az olan katman siyaldir. Yerin içine doğru gittikçe sıcaklık, yoğunluk, basınç artar. Katı halde bulunur. Üzerinde yaşadığımız katmandır. Ha, şimdi şu kısım çok önemli. Zaten italik bir şekilde yazdık. Kalınlığı, siyalin kalınlığı kıtalarda, yüksek dağlarda fazlayken okyanuslarda incedir. Siyal kıtalarda, dağlarda kalın. Siyal kıtalarda, dağlarda kalın. Siyal kıtalarda, dağlarda kalın. Bakın görüyorsunuz. Şurası siyal katmanımız. Dağlar oluyor. Dağlar oldukça siyal kalınlaşıyor. Okyanusların altında da siyal inceliyor. O zaman sima okyanusta kalın, siyal dağlarda daha kalın, sima ona göre daha ince kalıyor. Demek ki arkadaşlar buradaki en önemli cümlemiz budur diyoruz. Siyal katmanı yüksek dağlarda daha kalın, okyanuslarda incedir. İkinci yer kabuğunun ikinci kısmı simadır. O da silisyum ve magnezyum olduğundan bileşimi bu ismi almıştır. Okyanusal kabuk sima yoğunluğu üç gram bölü santimetre küptür. Bakın aşağıya doğru gittikçe yoğunluk artıyor. Kalınlığı okyanuslarda fazla iken kıta ve dağların altında siyalden incedir. O zaman yer kabuğunu bitirdik gençler. Ne dedik? Yer kabuğu dünyamızın dış kısmı, katı kısmı siyal ve sima olmak üzere ikiye ayrılıyor. Siyal ve sima olmak üzere siyal dağlarda kalın, sima okyanusta kalın. Manto kabuğun altında astenosfer üst kısmına verilen isim yer kabuğu ile çekirdek arasındaki katmandır. Mantonun yer kabuğuna yakın ve daha akışkan olan üst kısmına astenosfer denir. Kıta parçaları akışkan olan manto üzerinde bir gemi gibi çok yavaş olarak yüzüyor. Manto iç kuvvetlerin kaynağıdır. Yani iç kuvvet dediğimiz deprem, volkanizma, orojenez ve epirojenez bu mantodan kaynağını alır. Demek ki arkadaşlar dünyamızın kabuğunun altında, mesela şu anda mesela bu dersi dinlediğiniz yerin alt kısmı, ya evinizde dinliyorsunuz ya dershanede ya da başka bir yerde dinliyorsunuz. Burada dinlediğiniz yerin yaklaşık e, otuz beş, kırk, elli kilometre altı şu anda mantodur. Fokur fokur kaynıyor, sıvıdır ve akışkandır ve çok sıcaktır. Onun altı çekirdek, mantonun altı yerin en içindeki merkezdeki katman, en sıcak, en yoğun, yerçekimi en fazla olan katman çekirdektir. Hatta dış ve iç çekirdek olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Tabii ki çekirdek bu şekilde. Dış çekirdek sıvı iken iç çekirdek katıdır. Nikel ve demir elementlerden oluştuğu için, tabii tahmin edildiği için böyle bir şey, çekirdeğe nife adı da veriliyor. Arkadaşlar böylece de dünyamızın iç katmanlarını, tabakalarını bitirmiş oluyoruz. Dediğimiz gibi yani dünyamızı gençler bilim adamları bir şeftaliye benzetiyor iç kısmını. Nedir hocam şeftaliye benziyor hocam? Nasıl benziyor? Dış kısmı şeftalinin nedir hocam? İnce kabuk. Onun altı sulu kısım nedir? Manto. Onun içi çekirdek. Önce dış çekirdek. Şeftalinin çekirdeğini kırıyorsun, içinde de bir çekirdek var. O da iç çekirdek. Ha, gelelim arkadaşlar kıtaların serüveni. Kıtalar serüven yaşamış, macera yaşamış. Yer kabuğunu meydana getiren, kıtaların altında bulunan ve okyanusun altında da devam eden büyük kara parçalarına levha ya da plaka deniyor. Levhalar altta yer alan mantodaki konveksiyonel akımlar nedeniyle çok yavaş hareket eder. Arkadaşlar biz kıta parçalarını büyük bir gemiye benzetiyoruz. Alttaki mantoyu da büyük bir okyanusa. Ne oluyor o zaman? Okyanus sallandıkça bizim yer kabuğu da sallanıyor. Ama gençler bu sallanma tabii çok hızlı olmuyor, yavaş oluyor. İşte yer kabuğu da günümüze gelinceye kadar böyle bir hareket yapmış. Pangea, tek kıta, dünyadaki bütün karaların birleşik olduğu durum. Sonra gençler gittikçe ikinci zamandan itibaren ayrılmaya başlıyor. Sonra daha da ayrılıyor, daha da ayrılıyor. Günümüzdeki halini alıyor. Demek ki yer kabuğu gençler geçmişte bir iken, bitişik iken günümüzde ayrılmış, günümüzdeki şeklini almış. Bilgi kutusu kıta, kıtaların hareketini açıklayan birçok teori ortaya konmuştur arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi kıtaların kayma teorisi dediğimiz bin dokuz yüz on beş yılında Alman bilim insanı Alfred Wegener tarafından ileri sürülmüş. İşte şu adam Alfred Wegener. Evet arkadaşlar, bu adam demiş ki kıtalar önceden tek bir kıta Pangea iken ikinci zamandan ve üçüncü zamanlardan itibaren parçalanmış, uzaklaşmış, günümüzdeki şeklini almış demiş. Ama gençler bunu deyince de pat diye kabul görmez tabii ki. Onun için de bazı Wegener bulgular ve kanıtlar ile sürmüş. Mesela demiş ki dünyanın başka hiçbir yerinde görülmeyen Mesosaurus adlı canlının fosiline, yani dinozor fosillerinden birisi, hem Afrika'nın batısında hem de Güney Amerika'nın doğu kıyılarında rastlanmış. Bu durum söz konusu kıtaların birleşik olduğuna dair güçlü bir gösterge. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakalım, hani ben size şuradan göstereyim onu. Bakın şimdi buraya, zaten en büyük kanıtımız bu. Şimdi şu kısımla gençler şu haritayı gösteriyorum tabii ki. Hop buraya geldik. Bu kısımdaki Afrika'nın batısıyla Güney Amerika'nın doğusundaki fosiller birbirine benziyor. Demek ki arada okyanus var şu anda ama eskiden okyanus yokmuş, birbiriyle bağlantılı. Güney Amerika, Afrika kıtalarının birbirine bakan kıyılarının girinti çıkıntıları büyük ölçüde ölçü, örtüşüyor. Gençler dünyadaki kıtalar zaten bir yapbozun parçası gibi birbirini tamamlıyor. Demek ki bunlar eskiden birleşikti, koptu koptu.
C. Kuzey Atlantik dediğimiz, yani Atlas Okyanusu'nun ortası iki yakasında bulunan sıra dağlar birbirlerinin devamı niteliğindedir. Kaledoniyen kıvrım sistemi dahil olan falan, tabi bunlar çok ayrıntılı, hani ona çok şey değil. Apalaş Dağları yapı ve şekil olarak da Grönland'ın doğusunda, Afrika'nın kuzeybatısında Atlas Dağları, İngiltere ve İskandinavya'daki yükseltiler aynı yapısal özellikte büyük ölçüde aynı uzanış doğrultusundadır. Bu da Atlas Okyanusu'nun doğu ve batı kıyılarında bulunan karaların Paleozoik ortalarında birleşik durumda olduğunu gösteriyor. Ve son olarak gençler, Paleozoik döneme ait buzul izleri geçmişte Afrika'nın güney kısmının güney kutup olduğunu ve buzulların buradan çevreye dağıldığını gösteriyor. Bu durum ancak aynı izleri taşıyan diğer kıtaların Paleozoik dönemde Afrika kıtasıyla birleşik olmasıyla mümkün olabilir diyoruz ve böylece de burada kıtaların serüvenini söylüyoruz. Levha tektoniği dediğimiz olay gençler, levha tektoniği kıtaların kayma teorisinin geliştirilmesiyle ortaya atılan bir teori. bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra bunlar demiş ki hani Wegener'in kuramı daha da büyütülmüş, on kadar büyük ve çok sayıda küçük plakadan oluşuyor dünya demiş. Bu levhalar manto üzerinde bir sal gibi yüzüyorlar. İnsanlar hissedemeyeceği bir şekilde bunlar hareket ediyorlar. Ve arkadaşlar, yerkabuğunu oluşturan levhaların hareketleri sırasında birbirlerine sürtündükleri, sıkıştırdıkları birbirlerini ve birbirlerinin üstüne çıktıkları ya da altına gittikleri levhaların sınırları dünyada depremlerin olduğu, volkanik patlamaların gerçekleştiği yerler olarak karşımıza çıkıyor. Dünyada gerçekleşen depremlerin büyük çoğunluğu levhaların birbirini zorladıkları levha sınırlarında dar bir kuşakta gerçekleşiyor. Arkadaşlar, levha sınırı dediğimiz yerler yer kabuğunun zayıf, dirençsiz yerleri, hareketli yerleri. Buralarda deprem çok olabilir. Onun için levha sınırı dediğimiz zaman zayıf diyeceğiz, dirençsiz diyeceğiz. Hocam burada deprem olur diyeceğiz. Şimdi peki arkadaşlar, levhalar birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Levhalar uzaklaşıyor, birbirinden ayrılıyor. İki tane kıta birbirinden ayrılıyor. O zaman şöyle oluyor gençler. Okyanus ortası sırtları oluşuyor. Sırt, tümsek ve Atlas Okyanusu sırtı buna çok güzel bir örnek. Şimdi yine volkanik adalar meydana geliyor. Okyanus tabanında genişleme oluyor. Levhaların birbirinden uzaklaşmasıyla oluşan kırıklardan magma yeryüzüne çıkar, volkanizma olayı gerçekleşir. Yüzeyel oluşan bu bazaltik lavlar kıta kenarlarına eklenir ve kıtalar birbirinden daha da uzaklaşıp kıta tabanı genişler. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay var. Hani biliyorsunuz şurada levhalar şu anda görüyorsunuz. Bak ikisi ayrılıyor şu görselde koyduğumuzda. Bakın ne oluyor bu durumda? Alttan magma okyanusun tabanından çıkarak okyanusun altında sırt yapıyor. Mesela dünyada Avrupa ile Amerika kıtaları birbirinden ayrılıyor. Eskiden birleşikti. Bu da Atlas Okyanusu sırtı dediğimiz e, oluşumu ortaya çıkarmış. Peki levhalar birbirine yaklaşırsa ne olur hocam? Arkadaşlar yakınlaşma sonucu ya dağ olur ya çukur olur. İki kıtasal yaklaşırsa, iki tane kıtasal sert levha ya da bir kıtasal bir okyanusal levha çarpışırsa kıvrım dağlar oluşur. Bakın ilk olarak kıtasal levhalar çarpışırsa ya da okyanusal kıtasal, işin içinde kıtasal varsa dağ olur. Alp, Himalaya kıvrım sistemi bu dağlara örnektir. Ya da gençler ikisi de okyanusalsa okyanus çukuru olur. Filipinler'deki Mariana Çukuru gibi. Okyanusların en derin yeri on bir bin küsür metre. Aşağısı dalma batma olayı oluşuyor ve gittikçe aşağı iniyor. Volkanik ada yayları dediğimiz sistemler oluşuyor. Demek ki arkadaşlar kıtalar bu şekilde hareket eder, yaklaşır, uzaklaşır, yaklaşır, uzaklaşır. Böyle bir durum ortaya çıkar. Yaklaşırsa ne olur? İkisi de kıtasalsa dağ olur. İkisi de okyanusalsa çukur olur, okyanus çukuru olur. Uzaklaşırsa da sırt olur. Tamam mıyız gençler? Tamam mıyız? Evet. Bravo, bravo. Aynen. Şimdi arkadaşlar levhaların sınırları var. Şöyle bir harita koymuşuz. Bakalım şimdi levha sınırlarına. Ha bak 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 şuraya bak gençler. Bakın şurası Amerika'nın olduğu kısım. Şurası Avrupa, Afrika ile Güney Amerika. Bak ikisi ayrılıyor. Şu çatlak kısımda sırt var. Sırt, sırt. Şöyle S şeklinde Atlas Okyanusu sırtı. Tamam. Burası levha sınırı. Amerika'nın batı kıyıları. Hop böyle bir çizgi. Yine Asya'nın doğu kıyıları. Güneydoğu Asya, Yeni Zelanda bu kısım. Sonra Türkiye'nin üzeri hop buralar levha sınırları. Zaten deprem bakımından hassas yerler, depremin çok olduğu kırık yerler. Şimdi arkadaşlar konumuzun diğer kısmında artık yani biliyorsunuz az zamanda çok iş yapacağız. Hızlı bir şekilde konuları öğrenerek sizler tabii ki bunları öğreneceğiz. Jeolojik zamanlar dediğimiz konumuz var burada. Üzerinde yaşadığımız dünyanın günümüz koşullarına sahip olması için yaklaşık dört nokta altı milyar yıl geçmiştir. İşte bu zaman önemli olaylara göre ayrılan zaman dilimlerine bölünmüş. İşte biz bunlara da jeolojik zamanlar diyoruz gençler. Şimdi ilk aşağıdan itibaren bakacağız. Şimdi jeolojik zamanlar içerisinde Prekambriyen dediğimiz ilkel zamanda yer kabuğuna ait en yaşlı kayalar ve ilk tek hücreli canlılar, bakteri, algler oluşmuş, atmosfer oluşmuş. Kıta ve okyanus çekirdekleri oluşmuş bu dönemde. Doğu Avrupa, Afrika, Kanada, Suriye ve Arabistan platoları bu dönemde meydana gelmiş yani. Dünyanın ilk kara parçaları. Paleozoik dediğimiz birinci jeolojik zamanda gençler, Paleozoik'te kıtalar Pangea dediğimiz tek kıta halindeydi. Biraz önce söyledik. Büyük bir okyanus dev kıtayı çevreliyordu. Birçok deniz canlıları burada sona eriyor. Hersinyan Dağı oluşumu gerçekleşiyor ve Bu dönemde bakın geniş yapraklı gür ağaçlar ve gençler bunların da gençler toprak altında kalmasıyla kömür yatakları, Zonguldak çevresindeki taş kömürü yatakları birinci zamanda oluşmuş. Yine Kaledoniyen dağ oluşumu da birinci zamana ait. Demek ki arkadaşlar birinci zamanda, birinci zaman dediğimiz dönemde kömür yatakları Pangea halindeymiş. İkinci zaman sakin bir dönem. Gençler bu dönemde Alp kıvrımlarına hazırlık oluyor. Alp kıvrımları ne hocam? Üçüncü zamanda olacak büyük dağ oluşum hareketi demek. Bu döneme hazırlık dönemi. Fırtına öncesi sessizlik. İkinci zaman fırtına öncesi sessizlik. Büyük oranda tortullaşma birikme oluyor denizlerde. Yer kabuğu artık ayrılmaya başlıyor, başlıyor kıtalar. Dinozorlar bu dönemde ortaya çıkıp yine bu dönemin sonlarında ortadan kalkıyor. Gelelim üçüncü ve dördüncü zamanın bulunduğu Senozoik dönemine. Bu dönemde arkadaşlar ilk önce tersiyer dediğimiz üçüncü zamanda arkadaşlar dünyada üç, bakın bir ve üç tek sayılar, tek bir, üç yeni oluşumlar hep bu dönemde olmuş. Yani bir kömür yatakları bir, diğer madenler üçte oluşmuş. Yani üçüncü zamanda diğer madenlerin hepsi Türkiye'de linyit, petrol, tuz ve bor yatakları oluşuyor. Kömür ne zaman oluştu? bir. Diğer madenler üç. Şimdi o zaman eski karalar ne zaman oluştu? bir. Diğer karalar üç. O zaman Türkiye'nin bulunduğu Alp kıvrımları oluşuyor üçte. Ve Atlas Hint okyanusları belirliyor. Bugünkü bitki hayvan türleri ortaya çıkıyor ve dinozorlar da tabi ortadan kalkıyor. Gelelim dördüncü zamanda. İlk insan yaratıldı. Bu dönem arkadaşlar ilk insanın yaratıldığı dönem. Bakın arkadaşlar aynen de böyle bir durum var. Bu dönemde arkadaşlar kuaterner dediğimiz, yani bakın dinozorlarla insanlar aynı dönemde yaşamamıştır. Yani böyle şeylerde şey yapmamız gerekiyor. İlk insan yaratılıyor burada ve burada artık Anadolu dediğimiz Türkiye oluşuyor. İstanbul, Çanakkale boğazları, Ege karası çöküyor, Ege Denizi oluşuyor ve bu dönemde arkadaşlar iklim değişimleri yaşanaraktan işte kıtalarda deniz seviyelerinde azalmalar oluyor. Arkadaşlar gerçekten he, demek ki dünyamız dört tane zaman. Şu anda işte ne bileyim işte günümüzde yaşadığımız dönem dördüncü jeolojik zamandır gençler. Anladık mı? Arkadaşlar şöyle ilginç bir bilgi vereyim size. Şimdi dünyamızın yaklaşık hani kırk altı yıla oranlarsak gerçekten dünyanın e, üzerinde mesela dünyamızın dört nokta beş milyarlık yaşını yani kırk altı yıla oranlarsan insanın dünya sahnesindeki, dünya hayatındaki ömrü çok kısadır yani.
Ama bu kısa sürede bile insan dünyayı ne yapmıştır? Çok değiştirmiştir. Olumlu olumsuz. Şimdi derinlerden gelen güç, iç kuvvetler. Artık gençler konumuza yavaş yavaş dalış yapalım. Şimdi iç kelimesi zaten size bunu belirtiyor. İç ne demek hocam? İç, yerin içinden gelen. Nereden? Magmadan, mantodan gelen. Enerjisini yerin içinden, mantodan alan ve yeryüzünde kıtaları, dağları, volkanizmayı ve depremleri oluşturan kuvvetlere iç kuvvetler denir. Dört tane iç kuvvet var. Önce bunu bilelim. Nedir? Adam sana soracak veya bayan. Diyecek ki hocanız, İç kuvvet nedir? İsimlerini yazınız. İç kuvvet. Hemen diyeceksiniz. Enerjisini mantodan alan, magmadan alan ve yeryüzünde şekillendirmeler yapan orojenez, epirojenez, volkanizma, deprem. Bunlar iç kuvvettir. Ve ilk iç kuvvetimiz dağ oluşumu dediğimiz orojenezdir. Hadi bakalım. Orojenez, dağ oluşumu. Dağ oluşumu gençler iki şekilde oluyor. Kıvrım dağlar, kırık dağlar. Kıvrım dağlar, kırık dağlar. Jeosenklinallerde, okyanus ve denizlerdeki derin çukurluk, jeosenklinal o demek, biriken tortul tabakalar levhaların sıkıştırması sonucu yan basınçlarla kıvrılarak kıvrım dağlar oluşturur. Bakın yan basınç sonucu kıvrıl. Levhalar ittiriyor, ittirince kıvrılıyor. Kıvrım dağlarda yan basınca uğrayan tabakalar esnek olduğu için kıvrılmıştır. Kıvrılma sonucu kubbeleşen kısma antiklinal, çanaklaşan kısma senklinal denir. Yukarısı antiklinal, aşağısı senklinal. Yukarısı antiklinal, aşağısı senklinal. Yukarısı antiklinal, aşağısı senklinal. O zaman gençler kıvrım dağlar, kıvrım dağlar. Neymiş? Kıvrım dağlar. Nasıl olurmuş? Yandan ittirilirmiş. Okyanus tabanı dediğimiz jeosenklinaller esnek olduğu için kıvrılırmış. Yukarıya çıkan kısım antiklinal, çöken kısım senklinal olurmuş. Şekle baktık. X neresi diyor. Keşke böyle soru sorulsa. Direkt antiklinal deriz. Y neresidir? Çökmüş hocam burası. Senklinal. Cevap E seçeneği deriz. Ve soruyu şak şak çözeriz. Şimdi arkadaşlar burada birçok kaynakta olmayan bir özelliği de buraya aldık. Şimdi bilgi kutusu. Dünyamız oluşumundan beri üç tane büyük orojenez yani doğu oluşumu yaşamış. Şimdi üç, bakın tek sayılarda olmuş. bir, üç, bir, üç. Şimdi bu üç tane büyük orojenezin dağ oluşumunun yaşandığı ilk ikisi birinci jeolojik zamana ait. Yani Pangea döneminde Caledonian Paleozoik dediğimiz birinci zamanda İskoçya ve Norveç'teki dağlar oluşmuş. İkincisi Hersinyen Paleozoik, yani yine birinci zamanda Apalaş dağları ve Urallar oluşmuş. He, üçüncüsü bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü üçüncüsü Alp Himalaya orojenezi. Üçüncü zamanda oluşmuş. Türkiye'nin oluştuğu Orojenez, Alp, Himalaya. Üçüncü zaman Alpler, Himalayalar, Andlar, Kayalık Dağları, Türkiye'de Karadeniz ve Toros Dağları bu dönemde oluşmuş. Haritada da yerlerini gösterdik. Bakın Kayalık Amerika'nın batısı üçüncü zaman. And Güney Amerika'nın batısı, Şili tarafı üçüncü zaman. Apalaş birinci zaman. Kömür yatakları aynı zamanda değil mi? Bir de kömür, diğer madenler üç. Alpler Avrupa'yı baştan başa dolaşıyor. Himalayalar bunlar üçte. Ural Dağları dediğimiz Rusya'yla Rusya'nın içerisinde yer alan birinci zamanda oluşmuş. Türkiye'deki dağlar da tabii üçüncü zamanda oluşmuş diyoruz ve geliyoruz. Kırık dağlar, kırık dağlar, kıvrım dağlar, orojenez, orojenez. Şimdi kırık dediğimiz zaman iç kuvvetler sonucu sıkıştıran levhalar sert yapıda. Hmm, tabakaların kırılmasına yol açar. Yumuşak, esnekse kıvrılır. Antiklinal, senklinal. Sertse kırılır. Horst, graben. Horst, graben. Kırılma sonucu fay boyunca yükselen kısma horst. Kırılma sonucu alçalan kısma graben denir. Kırık hattına fay hattı denir. Fay eşittir deprem. Fay eşittir deprem. Horst, graben. Horst, graben. Antiklinal, senklinal neydi hocam? Antiklinal, senklinal kıvrımdı. Horst graben ne hocam? Kırık. O zaman kıvrım kırık. Kıvrım kırık. Türkiye'de Horst graben sistemi yani kırık dağlar Batı Anadolu'da yani Ege bölgesinde görülür diyoruz. Örneğin Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağları Horst'tur. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağları. Bunlar dağların adı Horst'tur. Peki aralarındaki ovalar Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ovaları nedir? Graben'dir. Horst, Graben eşittir kırık dağlar. Antiklinal, senklinal eşittir kıvrım dağlar. İkisi eşittir orojenez. Orojenez eşittir iç kuvvet. Tamam, ilk iç kuvvetimiz, en önemli iç kuvvetimiz orojenezdir diyoruz. Ve böylece de arkadaşlar buradan devam edecek olursak da evet örneklerimiz varmış. Örneklerimiz varmış. Evet, örneklerimiz varmış. Zaten örnekleri sizler çözersiniz. Çözümleri de var arkadaşlar bunların. Sizler bakıyorsunuz zaten burada dediğimiz gibi bu çözümleri de aynen cevaplarıyla birlikte bakacaksınız diyoruz. Ve bu şekilde de arkadaşlar bilgi kutusunda okuyalım. Ee, bilgi kutusunda arkadaşlar şöyle bir durum var. Ne diyor hocam bilgi kutusu? Dünyanın en uzun grabeni, çöküntü alanı Doğu Afrika'da Victoria Gölü'nden başlayıp Victoria Gölü'nden başlayıp kuzeye doğru Etiyopya, Kızıldeniz, Lut Gölü, Suriye ve Kahramanmaraş'a kadar uzanıp Adıyaman'dan Ağrı'ya kadar uzanan üç bin kilometre uzunluğundaki Doğu Afrika rift hattıdır. Bizim o Hatay'a geliyor gençler, Amik Ovası'na. Bu hat üzerinde göller var. Graben alanıdır burası diyoruz. Ve böylece de ilk e, iç kuvvetlerle ilgili olan dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.